Görüşürüz Hakan abi.
Görüşürüz kardeşim. Oh be, buldum sonunda.
Esselamu aleyküm rahmetullah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş bulduk. Oh.
Ne yaptın, halledebildin mi?
Ay. He buldum, siz silah işini ne yaptınız?
Hallettik hallettik, efsane mekanikleri aldık.
Helal tamam ya.
İyi iyi.
Neredeymiş bu putperest ateist?
Gel gel göstereyim gel.
Ben de bakayım bir dakika.
Geliyorum.
Aha burada. Aha.